Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pencil iki D'de layer'larımıza nasıl keys ekleyebileceğimizi, yani resimlerimizi, şekillerimizi, ondan sonra e, kamera görüntülerimizi nerelerde başlatıp nerelerde bitirebileceğimizi gösteren noktaları nasıl yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Bunun için Pencil iki D'yi açıyorum. Şurada bakın keys bölümü var. Burada hangi e, layer'daysanız, örneğin ben şu an bitmap layer'dayım. İki defa tıkladım, yanlışlıkla bir şey yapıyorum. Şu an seçtim. Şöyle noktalı şekilde gelin, seçili durumda. Burada diyelim ki on ikinciye geldiğim zaman hangi işte e, katmana gelmek istiyorsam, kaçıncı saniye ya da fra, e, frame'a gelmek istiyorsam, sayfaya diyeyim artık. Oraya seçtikten sonra Keys'e tıklamam yetmekte. Bakın artıya tıklayınca buraya bir tane e, durak oluşturmakta diyeyim artık. Benim burada şu alanda diyelim ki birinci de şuraya bir tane resim ekleyeyim. Import image diyorum. Diyelim ki şu dedemizi indirdik. Dedemiz burada. Şuraya geldiğimizde kayboluyor bakın dedemiz. Diyelim ki şu on bire geldi. Şuraya da artıyı koyduk. Burada şey oldu. Şimdi şuna tıkladığım zaman şuradan bire gelelim. Bakın on birinci şeye kadar, e, frame'e kadar görüntü olmakta. on ikinciye gelince kaybolmakta. Burada nereye kadar görüntü oluşturmak istiyorsak oraya kadar e, fragma şeylerimizi, frame'ımıza geliyoruz. Yukarıdan seçiyoruz. Daha sonra şu artı keys'e tıklamamız yeterli olmakta. Tekrardan import diyelim. Diyelim ki o zaman da şunu gelsin. Heh. Şu şekilde şuraya kadar, şuraya da artıyı koyduk. Ve şu an bak buradan buraya kadar dede olacak. Şu on iki ile yirmi yedi, yirmi sekizinci frame'e kadar görüntü boş kalacak. Oradan sonra tekrardan diğer resmimiz ortaya çıkacak. Tıklıyorum. Kayboldu. Geldi ve kayboldu. Görmüş olduğunuz gibi case'ler bir nevi durak gibi. Nereden nereye kadar görülmesini istiyorsak buradan seçip işte frame'ımızı seçip ondan sonra layer'da frame'ı seçtikten sonra case'imizi koymamız yeterli. Kaldırmak istersek de bakın şurada eksi işareti var. Bu eksiği tıkladığımız zaman da otomatikman silinmekte. Bu durumda bakın otomatikman Hemen kaybolmakta, tekrardan gelmekte. Aynı şekilde diyelim ki şu on ikinci layer'ımı, on birinci layer'ımızı seçtim. Şurada bakın bir artı daha var. Bu da kopyalıyor. İstediğiniz kadar kopyalayabiliyorsunuz. Kaydedelim mi diyor. Şurayı kapatalım. Şimdilik kaydetmeyelim. Şuraya geldim. Tıkladığım zaman bakın bu sefer yine aynı şekilde burada kayboldu. Case'lerimiz bu şekilde. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ederim.